Elektroskop ve elektriklenme ile ilgili bir sorumuz var. Hadi gelin bakalım. Elektroskoplar ile ilgili yeterli bilgiye sahip olmayan Miray, nötr çubuk, negatif yüklü çubuk, pozitif yüklü çubuk ve nötr elektroskop ile aşamaları aşağıda verilen deneyi yapıyor. 6 aşamamız var. Buna göre Miray'ın yaptığı deneyler ile ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yapılamaz? Birinci aşama, nötr çubuğu nötr elektroskopun topuzuna dokunduruyor. Sizler bu konuyu az çok biliyorsunuz artık. Nötr çubuk nötr elektroskopa dokundurulursa ya da nötr iki cisim birbirine dokundurulursa herhangi bir etkileşim gerçekleşmez. İkinci aşama, pozitif yüklü çubuğu nötr elektroskopun topuzuna dokundurursan aynı yüklü bir cisimle nötr bir cismi birbirine dokundurmak gibidir. Nötr cismimiz de pozitif yük ile yüklenir. Unutmayın, pozitif yük geçişi olmaz. Sadece nötr cisimden pozitif yüklü cisme eksi yükler geçer ve nötr cismimiz pozitif yüklenir. Elektroskop da pozitif yükleneceği için elektroskopun yaprakları ne yapacaktır? Yaprakları açılacaktır sevgili çocuklar. İkinci aşamaya göre A şıkkının yorumunu yapmış. Bakın ne diyor? İkinci aşamanın sonunda nötr elektroskopların yapraklarının kapalı. Bakın ikinci aşamanın sonunda nötr elektroskopun yaprakları kapalı, yüklü elektroskopun yapraklarının açık olduğunu fark eder diyor. Sevgili öğrenciler, dokundurmadan önce nötr elektroskopumuzun yaprakları kapalıdır. Dokundurduktan sonra artık pozitif yükle yüklendiği için yaprakların açık olduğunu fark eder. Doğru bir yorumdur. B şıkkı üçüncü aşamayla ilgili yorum yapıyor ve B şıkkında diyor ki negatif yüklü çubuğu nötr elektroskopun topuzuna dokunduruyor. Bu sefer de negatif yüklü çubuğu dokunduruyor. Negatif yüklü çubuğu dokundurursan elektroskopumuz bu sefer negatif yüklü hale gelir. Gene yapraklar açılır. Üçüncü aşamanın sonunda elektroskopun cisimlerin yüklü olup olmadıklarını anlamak için kullanılan bir araç olduğunu ve her zaman cisimlerin yük türünü belirleyemeyeceğini fark eder. Evet, çünkü ikisinde de yüklerin açıldığını görür. Elektroskopun yüklü olup olmadığını anlamak için kullanılan bir araç olduğunu ve her zaman cisimlerin yük türünü belirleyemeyeceğini, ama bu ikisine göre bunu çıkarımını yapabilir. Yük türünü bilemeyiz çünkü negatifte de açıldı, pozitifte de açıldı. Tabi bunu bilmek için bazı işlemlere de ihtiyacımız var. Dördüncü aşama, nötr çubuğu nötr elektroskopun topuzuna yaklaştırıyor. Bu sefer nötr çubuğu nötr elektroskopa yaklaştırıyor ve dördüncü aşamayla ilgili şu yorum yapıyor. Dördüncü aşamanın sonunda nötr cisimlerin elektroskop üzerinde herhangi bir etkiye neden olmadığını fark eder. Bu da doğrudur. Gelelim altıncı aşamaya ve beşinci aşamaya. Pozitif yüklü çubuğu nötr elektroskopun topuzuna yaklaştırıyor.
Negatif yüklü çubuğu nötr elektroskopun topuzuna yaklaştırılıyor. Birinde pozitif, birinde negatif. Ve diyor ki 6. aşamanın sonunda yüklü olup olmadığını belirlemek için cisimlerin sadece ifadesi varsa bir şıkta oraya odaklanın gençler. Elektroskopun topuzuna dokundurulması gerektiğini fark eder diyor. Sevgili öğrenciler, bu 6. aşamada pozitif ve negatif yüklü çubukları elektroskopa yaklaştırdığında, nötr elektroskopa yaklaştırdığında elektroskopa artı yüklü çubuğu yaklaştırırsak elektroskopun topuzunda eksi yükler birikir, yaprakta artı yük fazla olur ve yapraklar açılır. Ve biz cisimleri etkiyle de elektrikleyebildiğimiz için, elektroskopu da etkiyle hareket ettirebildiğimiz için sadece elektroskopun topuzuna dokundurulması gerektiğini fark eder ifadesi kesinlikle yapılabilecek bir ifade, yapılabilecek bir yorum değildir bilginize. Sizin çözmenizi istediğimiz soru kavram ve tanım sorusu sevgili öğrenciler. Öğretmenin verdiği bilgiyi görüyorsunuz. Öğretmenin bilgisini okuduktan sonra şu şekilde bir sorumuz var. Elektriklenmenin tanımını vermiş ve öğrencilerinden yorumlar istiyor. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun sevgili gençler.